Bir tarihi dava daha zaman aşımına uğradı. Bugüne kadar üç kez bozulan ve yirmi altı yıl süren DİSK Genel Başkanlarından Kemal Türkler suikastı davası zaman aşımından düştü. Türkler'in ailesi davayı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşımaya hazırlanıyor. Bu konuyla ilgili olarak şu an telefon attığımızda Kemal Türkler'in avukatı Rasim Öz var. Merak ettiklerimizi kendisine soracağız. Sayın Öz, öncelikle hoş geldiniz diyelim. Ee, bu tarihi bir davaydı ve zaman aşımına uğradı.
Hoş bulduk. Canım, zaman aşımı diye bir şey yok.
Daha önce de...
O şerefsizlik, ahlaksızlık yapıyorlar. İnsanlık suçlarında zaman aşımı işlemez canım kızım. Ahlaksızlık yaptı. O davayı otuz yıl geciktiren şerefsiz Ali Asker Kazak bir iki ay sonra emekli oluyor. Ben de onun anasını, avradını, kızını öpeceğim iki ay sonra.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Tırlanıp tazminat dava.
Evet, şimdi sıradaki haberimizle devam edelim. Canlı yayında bu tür e, olaylarla karşılaşabiliriz.